Yeni bir yıl, yeni kararlar. Her yıl sonu yeniden başlamak için bir fırsattır. Masaların etrafında toplanır, kağıtlar, kalemler çıkarılır, hedeflerimizi konuşur ve yazarız. Bu sohbetler sadece hedef belirlemek için değildir. Kendini ve karşındakini daha iyi tanımanın, ilham almanın en güzel bahanelerinden biridir. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki, yeni yıl kararları alan insanların %80'i Şubat'ın ortasına bile gelmeden kararlarından vazgeçiyor. Neden? Çok mu fazla hedef belirliyoruz? Yoksa odaklanmalı mıyız? İnsanların en çok yoğunlaştığı popüler alanlar neler derseniz, %33 fiziksel sağlık, %20 kilo verme, %13 beslenme alışkanlıkları, %9 kişisel gelişim, %5 zihinsel sağlık ve uyku. İş, eğitim, sigara gibi alışkanlıkları bırakmaksa sıralamada daha sonra geliyor. Başarı oranı ise hedeflerimizin türünde gizli. Araştırmalar göstermiş ki kaçınma odaklı hedefler, yani abur cubur yemeyeceğim gibi yasaklamalar %47 başarı sağlıyor. Ama yaklaşım odaklı hedefler, örneğin daha fazla spor yapacağım, %58 başarı getiriyor. Yani beynimiz ne yapmayacağım değil, ne yapacağım sorusunu duymayı tercih ediyor. Destek almak önemli. Ama ilginç bir şekilde amaçlarınızı gerçekleştirmek için fazla yardım almak başarınızı düşürebilir. Orta düzeyde destek başarı şansınızı %62 artırır. Yani destek alırken dengeyi bulmalısınız. Hedef belirlerken en iyi strateji büyük resim ile küçük adımlardır. Sağlıklı bir hayat yaşamak uzun vadeli bir hedeftir ve motivasyon sağlar. Ancak haftada 2 kez yürüyüşe çıkmak gibi somut adımlar ilerlemenizi görünür kılar. Araştırmalar, yılbaşı kararları alanların kişisel gelişim, öz farkındalık ve mutluluklarının arttığını gösteriyor. Yani karar almak bile bir gelişim yolculuğudur. Bu yıl yeni hedeflerinizi açık ve ulaşılabilir kılın. Sosyal destek almaktan çekinmeyin, ancak abartmayın. En önemlisi kendinize güvenin. Bilim, doğru planlamayla yeni yıl kararlarınızın başarılı olabileceğini söylüyor. Peki bu yıl sizi en çok gururlandıran şey neydi? 2026'da öğrenmek istediğiniz yeni beceriler var mı? Düşünün. Dönüşüm fark etmekle başlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.